Ne göstereceksin Yasin, söylesene.
Gel abi gel. Gel. Tahmin et bakalım bu çakalı nerede buldum? Sizin dükkanda işe girmiş. Abisinin muhbiri.
Muhbir değilim ben.
Sus lan!
Bizim dükkanda mı? Abi ne istiyor benden? Niye beni öldürmeye kalkıştı?
Bilmiyorum abi.
Ne işin var dibinde o zaman?
Ben meslek öğrenmeye çalışıyorum. Herkesin abisi Mahir gibi olmuyor maalesef. İstesen de istemesen de o kütükte yazanı değiştiremiyorsun.
Edebiyat parçalama lan. Kimi kandırıyorsun?
Bırak Yasin. Şimdi bana adam gibi cevap ver. Neden bizim dükkanda işe girdin?
Çünkü Songül'e aşık oldum.
Ne?
Deliler gibi. Ona yakın olmak için, layık olmak için.
Alma lan kardeşimin adını ağzına.
Terk ettim ben abimi, terk ettim. Bilmiyorum nerede, ne yapıyor. Bilmek de istemiyorum. Alnımın teriyle ekmek kazanmak için sizin dükkana girdim abi. Helal lokma yiyebilmek için.
Belanı.
Bana inandın mı Mahir abi?
Yalan söylüyorsun.
Yalan değil. Ben Songül'ü ölümüne seviyorum. Abisinin gözünün içine bakıp itiraf edecek kadar çok.
Yasin!
Abi bacak kadar boyuyla karşımıza geçmiş maval okuyor ya.
Tamam Yasin, bir dakika dur. Bir dakika. Bana şimdi doğruyu söyle. Songül. Songül sana bir karşılık verdi mi?
Vermedi abi. Vermedi. Ne yaptıysam ne ettiysem aşkıma karşılık vermedi. Ben onun için sadece sınıf arkadaşıyım, o kadar.
Ne sandın gavat?
Yasin sus! Bana bak. Kardeşimden uzak dur, bacaklarını kırarım. Evimden de dükkanımdan da uzak dur. Anlaşıldı mı? Hadi git buradan şimdi.
Mahir nereye gönderiyorsun? Abisinin bildiğini o da biliyorsa.
Hadi oğlum yürü git. Doğru söylüyor.
Nereden biliyorsun?
Senin bu çocukla derdin ne?
Ne derdim olacak ya? Seninki neyse o. Ben geç kaldım, gidiyorum.